Reckol'ü unuttumla başlıyorum.
O gün beni aradın telefon.
Ne oldu? Ne ara başladı amına?
O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. İşler sokaklar hep işlek, disleksiyle bile barışmak. Temennim adına sevinmek, istemiyorum biriyle tanışmak. Hatta inanmazdım pişman olacağıma, bir şekilde sonuca varacağıma. Geçmişten kalan omuzlarıma söz ver kalacağına. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım
Ya ben Reckol'ü bir dönem beğeniyordum da şu an pek benlik değil ya. Bunu, bunu da pek beğenemedim, açık söyleyeyim.
dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım.
Denemesi lazım Reckol'ün bir şeyler.
O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım.
Farklı şeyler. Hadi bakalım. Ati. Yani pek beğenemedim ya. Sıfırdan zirveye. Chat, win or lose chat.
Rakamlar artar, çevrem hala aynı. Tripte değilim, orijinaldir tavrım. Parladım yüzükte pırlanta gibi, gülerken gözler hala baygın. Para değil güven tek sancımız, paramparça kalpler ne sandınız?
Yurt dışı gibi abi. Win or lose.
On motor sanki Power Rangers, hala genciz, dört yanımda Angels. Nefeste duman, herkese gülümse, çıktım kuyudan öldü deseniz de. Artık her gün başka parti, Don P locada patlar Bacardi. Kulüpte flashlar patlar ama dans et, ünlü mankenlerle var sunset. Olmaz ortamlar yalansız gördüm, para varsa sen kralsın. Sildim şeytanları rehberinden.
Eski heyecanları eksenimden. Tanımadığım insanlarla FaceTime selam. Çak öptüm gözlerinden.
Ses full.
Düşmanlar çoktan arazi, ben de mezara bıraktım karanfil. Her sokakta peşimde paparazzi. Gelme boşa, bende yok magazin. Sıfırdan zirveye geldim, son gaz. After party gökdelenler penthouse.
Bak genel olarak chatte şey görmeye başladım. Ee, Ati hakkında. Bu arada Ati'nin ben yani inanılmaz, ben de Ati dinleyen bir insanım bu arada. Ee, ama hep böyle aynı tarzda gibi değil mi son zamanlarda?
Çevrem orijinal gangsters. Oldum bütün mahalleme ilham. Kader rulet, hayat rulet, tek şans.
Biraz yani şöyle şarkıda bir problem yok. Güzel yine yani Ati'ni zaten dinliyoruz ediyoruz. Ama şey böyle hani sanki bu şarkıyı böyle bir üç ay önce falan dinlemişiz gibi oluyor.
Sildim attım geçmiş enkaz.
O zaman bu şarkıya drove. Anladın mı kanka İngilizceyi?
Eskiden hep karanlıktı,
Hobi sen bilmezsin aslanım.
sancılar vardı dünümden. Arındım artık, kanatlandım, süzüldüm bak gökyüzünden. Anladım ki sen yalansın, yaşarsın her gün farklı yalanla.
Win abi.
Büyülendi artık hayatım, hayat şampanya var masamda. Ateşle dumanı harla parla, tek gerçek ayrı anla. Değişir herkes zamanla, patlar olaylar tek yalanla.
Bak burası böyle bir şey olmuş.
Savaştım herkesle ben tek başıma.
Ya ee, yaz tatil dönüşü son bir saat kala, yola son bir saat, eve dönüş yolundaki bir saat kala dinlenecek müzik. Başladık yine. Hadi bakalım. Bir saat ama bak o bir saat önemli. <laughs> Başladı tespitler. Abi niye? Çünkü ilk başta mesela tatil dönüşünde de bir enerjik olursun. Bu birazcık da böyle hani enerjik ama şey ama chill de biraz. Biz mü- müzik kulağı olan adamlarız. Bize sorun bu şeyleri, anladınız mı? Jeff Redd.
Aynen öyle.
Bi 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 bi.
Derler dön normale, normale. Dönemem dünya anormal, anormale. Ayrılalım hiç görüşmemek üzere. Dönüyor kafam dünya gibi tam tersine.
Öyle vuruyor ki bas yavru sanıyor bachata. Bir sigara yakıyorum bakıp fotoğrafa. Eh, bu gece de duramıyorum yazmak için sana. Bir mesaja bakıyorum gelmek için gaza. Gönderdim mesajları sana gönderdim. Sığamıyorum otobana. Ben verdim bütün gülleri sana. Yüzün çiçek açsın kızım ara sıra. He he. Hep diyorsun bana ben seni sevdim. Hep diyorsun seni ben adam ettim. Hep diyorsun sana ben aşık oldum. Hep diyorsun ama harbiden bezdim. Ya bana ne, bana ne?
No, aklım gitti amına koyayım.
Sevmezsen sevme kızım, bana ne? Derler dön normale, normale. Dönemem dünya anormal, anormale. Ayrılalım hiç görüşmemek üzere. Dönüyor kafam dünya gibi tam tersine.
Yaza giriş şarkısı olmalıydı.
Öyle vuruyor ki bas yavru sanıyor bachata.
Madem böyle şarkılar yapıyordun niye baldızı bal, bal kızı bala bandırdın? Bu da her gün değişiyor amına koyayım bu olayda ya.
Bal kızı.
Allah Allah. Jefe tahtında.
Efe boy, Efe boy, what the flow, şaka yok.
Haydi bakalım.
Paşa show.
Bu kim mi? La oğlum Motive abiyle söylemişti ya şarkı.
Üçü beşi boş koy, bana bin ver. Yarına uyanığım daha dünden. Tek farkım var Alaaddin'den. İnmem banknotların üstünden. Damlar kan gibi durmak bilmem. Bu rakamlara triplere girmem. Ben blessed eminim kendimden. Bu curumu oynatırım dilber. Küçülürler, büyütmem gözümde. Sana doyacağımı düşündürenle. Atlayın su alıyor tüm güverte. Sizin de istedikleriniz dümende. Ben ışıktan çok az bir süratle. Çarparsam kalmaz bir parça. Tüm santlar benimle güvende. Ah yeah. Paşalar gibi tahtında. Neydik ne olduk hiç sorma. Altın boy kaldın altımda. Var canınla bağır yardım çağır. Ben paşalar gibi tahtımdayım ve başka bir şeyim yok artıştan.
Jefe iyi ya bence.
Beni beklemiyordun aslında ama her şey varıyor olacağına. Paşalar gibi tahtında. Neydik ne olduk hiç sorma. Altın boy kaldın altımda. Var canınla bağır yardım çağır. Ben paşalar gibi tahtımdayım ve başka bir şeyim yok artıştan. Beni beklemiyordun aslında ama her şey varıyor olacağına. İlk kez görmedim milyonlar, ilk kez görmedim ibreyi sonda. Kazanıyorum elli tüm kontaklarım, yeni ev yeni kontrat. Buna imza buna fotoğraf. Çinçilla seni kropladım halime şükür valla. Kurul bana kurul Allah. Abin beni çekiştiriyorsa demelisin ona abla.
Na na na. Kartları çık, kral çıplak. Bayağıdır açım, beni tutma. Bin rapçi içinde Efe'yi bulma. Yeni şarkın bomba, ben imha. Yüzde yüz Türko ama trap kan. Yarı otomatik money gun. Ateş ediyorum like Arabistan. Paşalar gibi tahtında. Neydik ne olduk hiç sorma. Altın boy kaldın altımda. Var canınla bar yardım çağır. Ben paşalar gibi tahtımdayım ve başka bir şeyim yok artıştan. Beni beklemiyordun aslında ama her şey varıyor olacağına.
Arkadaşlar chatte Baran Kuş Win yazdıysa bu adam bir şey biliyordur.
Paşalar gibi tahtında. Neydik ne olduk hiç sorma.
Bu kadar.
Altın boy kaldın altımda. Var canınla bar yardım çağır.
Bitmiştir.
Ben paşalar gibi tahtımdayım ve başka bir şeyim yok artıştan. Beni beklemiyordun aslında ama her şey varıyor olacağına. Paşalar gibi,
Güzel bence ya.
paşalar gibi.
Dın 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 dın. Young o oğlum Yung Ozo diye mi okunuyor, Young Ozo diye mi okunuyor? Şunu söyle de bir cahil olmayalım ya. Young değil mi? Young o, Young Ozo mu? Young Ozo. Young Uzo. Ha böyle okunuyor. Young Uzo. Sonra cahil kalmıyor amına koyayım. Millet laf atıyor sonra chat'e ya. Tamam. Young Uzo.
Ule U da G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Ule U da G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Giymem kalkani, giymem Zara'dan old money. Mersin'e oldum vali, sen abilerine oldun vale. Uludağ sağlam kale, on kız dale don dale. Ah, en kralına bile yaptırabilir iki kurşun bale. Ule U da G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Ule U da G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. İçtiğim sigaraya yetmiyor Dyson. Young Uzo olaysın. No autotune, no Antares. Free all guys locked in Codes. Bana bir doktor verin, kolayından afyon yazan. Katillerim hep Mersinli ama plakalarda afyon yazar. iki K bir karı bir de kola. Kelepçe takıyor polis koluma. Sevmem baba zula. Min dolu zula.
Bak, küfür olmasın abi ya.
Louis V çanta taktım koluna. Tam yetişirken gördü koruma. Sarıyer'den Pendik'e tura. To do listim Fendi'ye uğra. Ule U da G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana too hot buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Ule U da G on numara.
Seks şarkısı amına koydum, kimle sikişiyorsun? Nasıl bir seks şarkısı ya?
Bu nasıl seks şarkısı kanka ya?
Çok çok garip.
Nasıl bir fantezi dünyam var?
Fantezi dünyası.
Ben bilmiyorum. Anlat harbi yaz insana, merak ettim ya.
Yatırım yaptım düşmem kumara. Sana tuhat buralar, Mersin'e benzettik Honduras'a.
Uludag Boys, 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 Boys.
Biri biraz önce çok güzel bir şey yazdı. Çalsa geçmem yazdı. Ben de aynı şekilde. Yani not bad abi. Heh. Bu nasıl bir ikili çok merak ediyorum. Bakalım.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Hmm, gel gör dene bakalım ya, atın olayım ve senle cirit atalım mı? Bütün kötü anıları silip atalım ya, bir sigara yakalım ve dizi bakalım mı? Seni hayal ettim hep yanımda, her şeyi mahvettim bir lafınla. Buna devam etme, yapma dur ama konu kapanır ikimizin arasında. Uuu, her şeyin farkındayım, göremezsin arkandayım. Yol bitti karanlıktayım, kaybettim hep rahat uyumayın.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim
Ben Semicenk daha ön planda olur diye düşünüyorum. Semicenk bence bir tık daha sönük kalmış bu şarkıda.
bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Sesin böyle bir arkadaki şey mi çok fazla ama ben adamları duymuyorum.
İnan umrumda değil hiçbir şey, kalbimi kıramaz artık. Bıraktım geçmişi geldim yarını düşleyip kenara attım. Yazdım kaygımı sahile. Anladım gidemem daha derine. Özlemine sözlerinde kendimi kaybetsem gözlerinde.
Uzun yol şarkısı bence de.
Bulamam yolumu dokunmadan tenine. Sakla beni kalbine en dibine ellerinle. Hapset beni tenine.
Boşuna onca rüya, uyanıp eve gideyim.
Kim söylüyor anlamıyorum ki amına koyayım.
Arama beni ya bir daha.
Ha, Sefo bu.
Bırakın sabredeyim.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine. Dar ettin geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Ağzı dolanmalık şeyleri var ya.
Öyle bir şey de var abi.
Biz ne zaman düet gireceğiz kanka seninle?
Uyanıp eve gideyim.
Kanka benim düet pahalı amına koyayım ya.
Bana da mı?
Ay öyle artık öyle abi. Bakarım bir dur. Neye bakacaktım ben bir de? Uzi yazıyordunuz.
Varmış.
Uzi son. Sonra bu Fatma ablamı dinleriz. Ee, sonra gideriz artık. Bunun diyorsunuz değil mi? yedi gün önceki.
Nakitimi sağlar bu müzik işler V V S. Gel arabama bin, İstanbul'u kes.
Hareketi gör, kurşun gibi deleceğiz. Kapını kilitlesen de biz geleceğiz.
Kendisi sevmiyor, çevresi hasta. Ekmek yok, yedim İtalyan pasta.
Kurulur hepsi, bulunmam temasta. Sadece aile yok kolpa aramızda. Parlar elmas gibi kan. G M G Fem Brody film gibi her an.
Iskalasak bile devam, bitmiyor pilim. Buradayım her an.
Vagvan bu klan altın paket. Flex on flex buz tutmuş padek.
İstanbul'dan London Connect yola çıktık, çok var sizden dönek. Sadece business, ben sana bakmam. Vagvan bro, tüm team Batman. Varoş'tan villaya yok apartman. Bana bak lan, şaka yok, ben abartmam.
Güzel.
Sadece gerçek, yalan atmam. Vagvan fem ailemi satmam. Bulutlara bastık bataktan. Rakip yok, düşman çok ama ben kaçmam.
Biz gibi şeytanı görmedi kimse. Biz efendi olduk nerede gerekirse. İntikam alınır kim karşımda bitse. Abisi dayıları her nesi kimse. Ölürsem mezarıma gelmesin kimse.
Bak.
Hakkını veremediniz çabalarımın. Bana baba der gece onun ile kalırım. Para babalarınızın tamına koyarım.
Dörtlükler milyon oldu. Kafa trilyon. Ekranda sahnede. Bizde bak vizyon. İstedim Vuitton. Louis gelsin Vuitton. Brody bu Modi. Bizim klan beton. İstanbul Pasifik olamam pesimist. İki deli modi mod brody. Devrilir tekneniz bak sağlam gemimiz. otuz dört İstanbul Çavo bu G M G.
Sadece business, ben sana bakmam. Vakvan bro, tüm team Batman.
Burası çok güzel lan.
Varoş'tan villaya yok apartman. Bana bak lan, şaka yok, ben abartmam.
Bana diss mi gelmiş?
Sadece gerçek, yalan atmam. Vagvan fem ailemi satmam. Bulutlara bastık bataktan. Rakip yok, düşman çok ama ben kaçmam.
Bayağı iyiymiş lan şarkı.
Harbi güzelmiş bu arada.
Ben de beğendim.
Yani bu şarkı üç yüz on üç bin dinlenmesi biraz üzdü ama onu söyleyeyim.
Güzel. Kanka YouTube değil ki artık ya. Spotify ya.
Ama YouTube'da da yani <laughs> ananı sikeyim bak benim şeye baksana. Ya bu şarkı neyse kanka viral elliye laf attılar da ben bir şey demiyorum ama ya. Ee, dur şeyde ne kadar dinlemiş Spotify'da onu merak ettim harbi. İyi yine yani bir milyon. Vallahi.
Gayet iyi, yedi günde değil mi?
Evet yedi günde iyi. Bu ne lan, böyle bir şarkı mı çıktı? Biz bunu dinledik mi ya? Motive. Oğlum biz bunu dinledik.
Evet oğlum bunu dinledik.
Bunu dinledik oğlum. Manyaklar. Ben bunu bir yerde dinledim ya.
Baby ben su gibiyim Aquafina. Sen her şeyim oldun, dost düşmanım olmuyor. Sessizce mekana yayılırız karbondioksit gibi. Şehrine doluyorum pilot gibi.
Bunu dinledik oğlum. Bu neydi?
Allame'nin yaptığı. Bunu dinlemedik galiba.
Bunu dinlemedim. Dur Fatma ablamı dinleyeyim bir ama ayıp olmasın. <laughs> Ayıp olmasın amına koyayım.
Fatma abla.
Fatma Turgut ablam konserlere başlıyor değil mi yakın zamanda? O, o hayır o abla mıydı?
Fatma abla zaten konser veriyor ki oğlum.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Hayır oğlum, Şebnem Ferah.
Baba ne bileyim yanlış hatırlıyormuş. Tamam ya.
Fatma Turgut kimdi ya?
Fatma Turgut şey. Pembe Mezarlık.
Pembe mezarlık.
Ali Koç kimdi ya?
Şebnem Ferah değil miydi oğlum o?
Ya ne alaka amına? Yok. Travis Scott da amına koyayım.
Kaldı mı bitmeyen sözün? Yaksana canımı zaten
Sulu şarkı dinlerken ağlar büyük ihtimalle.
üşütüyor senin sonsuz gözün. Kaldı mı denenmeyen çözüm? İstemem artık kül olmuş hayallerim olsun yükün.
Girişe bak şimdi.
Battı bak güneş, doğmaz bir daha bizim için.
Geliyor.
Artık çok geç, yetmedi gücüm, İçimde hep hüzün, bir kıyamet kopsun bizi bitirecek.
Gelmesi lazım. Fatma ablam pişirmiştir. Şimdi.
Biliyorsun ne haldeyim, güzel bir son yazda öleyim.
Çağatay gör gör.
Kokun bu evden çıktığında
Ha?
Amına.
Zaten kendimi gömmeliydim. Biliyorsun ne haldeyim. Güzel bir son yazda öleyim. Kokun bu evden çıktığında zaten kendimi gömmeliydim.
Vay be. Çok severim bu olmamış. Vallahi ben beğendim. Çok büyük beğendim mi? Çok büyük beğenmedim ama bence güzel.
Arabada açıp dinlemezsin ama.
Kanka ben bak bir
Ben
Dinlenir ya.
dakika ben zaten bakın ben şöyle bir yapıdayım.
gelirse geçmem.
Bilmiyorum siz nasıl şeysiniz ama ben şarkıları böyle mesela duygusal olduğum zaman bunu dinlerim. Diğer türlü ben açmam. Hani duygusaldır, çok güzeldir, ben açmam kanka. Yani benim üzgün olmam lazım bu şarkıları açmam için.
Battı
Diğer türlü modum falan düşüyor yani.
bak güneş
Bu arada Fatma ablaya göre bu şarkı birazcık sönük bir şarkı.
Bence de. Ya ben beğendim dediğim gibi ama öyle çok şey yapmadım. Aa çok iyi olmuş falan değil zaten yani.
doğmaz bir daha bizim için.
Oto mu burası?
Artık çok geç, yetmedi gücüm, içimde hep
Su beni dövünce dinlerim ben bunu.
Sen balkonda bunu dinlesene
hüzün.
Eren sen üzülüyor musun?
şimdi.
Robot değil miydin? Üzülüyorum kanka.
Kıyamet kopsun bizi bitirecek.
Yok ya, üzülüyorsun robot.
Biliyorsun ne haldeyim, güzel bir son yazda öleyim. Kokun bu evden çıktığında zaten kendimi
Hobbit mesela bunu dinleyip büyük ihtimalle ağlar mesela yani.
gömmeliydim.
Arkada bir de şey diyor ya,
Yok benim
Ma
gelirse geçmem.
Ne haldeyim,
maymuş Hobbit.
benim başka şarkılarım var ama.
güzel bir son yazda öleyim.
Ben diyorum ki.
Kokun bu evden çıktığında zaten kendimi gömmeliydim.
Diyeceğim.
Biliyorsun zaten kendimi
Aynı şeyler bir daha yeter. Çok fazla şarkı deyince yoruluyorum.